Derin kimyasal peeling ya bölgesel olarak işte üst dudak gibi, alt göz kapağı gibi bölgesel çok kırışan bölgelere yapılabilir ya da ideali ya da genellikle en çok yapılan şekilde tüm yüze uygulanabilir. İki şekilde uygulanır. Yani anestezi altında veyahut ofis ortamında uygulanabilir. Bu hastanın ve doktorun tercihine göre değişmekle beraber. İşlem süresi yani 1 saat civarındadır. İşlem sonrası ilk 1 saatte yanma olur. Bunu engellemek için özel bir pansuman yapılır ağrı kesicili. Bir takım ilaçlar verilir. Ondan sonra ağrınız daha az olur. İlk akşam hafif ağrınız olabilir ama çok ağırlı bir işlem değildir. Daha sonra bir pansuman yapılarak evinize gönderilirsiniz. Derin kimyasal peeling aslında yüzü derinlemesine bir soyma işlemidir. Burada amaç cilde kontrollü bir soyma uygulayarak derinin iyileşmesini sağlamak. Tabi buradaki bu soyma işlemi derinin üst tabakalarına yapılıyor. İyileşme ise alt tabakalarından meydana geliyor. Tabi bunlar meydana gelirken de uygun bir ortam sağlamak lazım iyileşmeye. Bu da işte pansumanlarla oluyor. Bu nedenle bu işlemden sonra size bir pansuman yapılıyor. Bazen özel maskeler yapılıyor. 1-1,5 gün sonra bu maskeler çıkarılıyor. Ondan sonra iki tane yöntemimiz var. Bir işte açık bırakılıp sık sık krem uygulanarak iyileşme izlenilebilir. Diğer yöntem ise bir takım antibiyotikli maske gibi uygulamalar uygulanarak yüzünüze sürülür ve bir hafta sonra bu maske iyileştikçe düşer. Tabi bu süreçte doktorunuzun kontrolü altında olmanız lazım. Yüzünüzde işte kabuk gibi olan şeyleri kesinlikle yolmamanız lazım. Güneşten korunmamız lazım. Dolayısıyla bu işlemden sonra ilk bir hafta evdeyiz. Sosyal yaşama dönüş ikinci hafta gibi olabiliyor. İkinci haftadan sonra da yüzde bir takım kızarıklıklar oluyor. Tabi bu kızarıklıkların geçme süresi kişiden kişiye değişir ama hani 1,5-2 ay civarı olabilir. Ama bunlar fondötenle kapatılabiliyor ve zamanla giderek azalıyor. Bu süreçte tabii yine güneşten korunuyoruz ve ara ara doktorunuzun sizi görmesi gerekiyor. Dolayısıyla derin kimyasal peeling ciddi bir işlem. Yani bir ameliyat değil, bir kesi yok. Bu ameliyat bazı hastalara, yüz germe için gelen bazı hastalara sadece bu işlem yeterli olabilir. Bazen de yüz germe ameliyatından sonra bu işlemi yapmak gerekir. Yüz germe ameliyatı yapılır. 5-6 ay sonra bu peeling işlemiyle deri kalitesi de arttırılır. Yüz germede biz fazlalık deriyi çıkarıyoruz. Derinin sarkan, deri altındaki sarkan kısımları doğru pozisyona geliyoruz. Gerekirse hacim veriyoruz. 5-6 ay sonra da deri kalitesini arttırabiliriz. Bu işlem ciddi bir işlem olduğu için de tabii sonrasında mutlaka çok uyumlu olmanız, doktorunuzla beraber o iyileşme sürecini doktor kontrolü altında geçirmeniz lazım ve uymanız gereken bir takım katı kurallar var. Bunun sonucunda da neye ulaşıyorsunuz?
Çok daha genç bir cilde kavuşuyorsunuz. Daha canlı, daha parlak. Kırışıklıklarınız varsa eğer kırışıklıklar azalmış oluyor. Yani bunun sonucunda evet sıkıntı çektiğiniz bir işlem ama bunun sonucunda gerçekten iyi bir şeylere ulaşıyorsunuz. Hani bu şeylere de ulaşmak için bu sıkıntılardan geçmek lazım. Başka da bir yöntem yok. Tabi bunlara alternatif yöntemler var bir takım ama bu alternatif yöntemler bu derin kimyasal peeling kadar etkili değil. Neler bunlar? Yüzeyel kimyasal peelingler. Bir defa yüzeyel peelingler deri kırışıklıklarını gidermiyor. Üst tabakayı da soysa da kırışıklıklar alt tabakada ona etki etmiyor. Dolayısıyla bir alternatif oluşturamıyor. Bunların iyileşme süresi çok daha hızlı, çok daha kolay ama yetersiz. Onun haricinde lazer tedavileri var. Fraksiyone lazerler. Bunların da etki gücü ve etki süresi derin kimyasal peeling'e göre yetersiz. Derin kimyasal peeling'de ciltte çok daha iyi bir iyileşme, çok daha fazla büzüşme, kırışıklıklarda daha fazla düzelme elde ediyoruz. Lazerde ise bu etkiler daha az ve bu etkilerin kalıcılığı da daha az. Derin kimyasal peelingler kalıcılık açısından da son derece etkili uygulamalar. Bu işlemi yaptırdıktan sonra tabii cilt kaliteniz çok daha iyi oluyor. Çok uzun yıllar içerisinde yeniden kırışıklıklar vesaire oluşabilir ama bunlar gerçekten çok uzun yıllar içerisinde oluşuyor. Çünkü bu cildin yaşlanması normalde çok uzun yıllar içerisinde olan bir şey. Yani bize gelen en genç hasta bile 40'lı yaşlarından sonra gelir böyle bir işlem için. 40'lı 50'li yaşlar. Düşünün ki bu cilt 50 senede bu hale gelmiş. Dolayısıyla uzun yıllar sonra, 10-20 sene sonra belki bu tekrar bir takım ufak tefek kırışıklıklar oluşabilir. Ama bunlar da yine peeling yapılarak düzeltilebilir.